Arkadaşlar merhaba, Sukulent Rüyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Arkadaşlar malum havalar soğudu. Çiçekliğim var burada benim. Bu çiçekliğime koymuştum hepsini. Bu çiçekliğimi bir de sera örtüsü var. Sera örtüsünü geçireceğim. Şöyle bir bakarsak havalar baya bir yağmurlu gitti. Fakat 3-4 gün yağmur göstermesine rağmen meteoroloji yağmadı. Ben bunları dün akşam suladım. Şöyle buraya köşeye koydum hepsini. Çiçekliğimin sera örtüsünü geçireceğim. Fermuarlıdır. Soğuk havalarda zirai don tehlikelerine karşı fermuarını çektikten sonra bir nebze de olsa korumaya elverişli oluyor. Üzerine de bir örtü tekrar örtüyorum. Şimdi tekelle bunu yapamayacağım. Tripod aldım. Tripodum geldi. Çok şükür. İnşallah ilk defa şimdi kullanacağım. Ve size göstereceğim sonuçları yerleştirdikten sonra. Şöyle bir hepsini genel olarak bir göstereyim. Hepsi gayet güzel, sağlıklılar, mutlular. Bakınız. Burada askıda olanları yukarıda olduğu için size göstermeyi unutuyorum. Bu yakut kolyem. Yakut kolyemin altlarından şöyle kestim, budadım. Daha çok dallansın, uzasın diye. Bu yoğurt kapları iyi oluyor. Beğeniyorum. Evet, dışı böyle biraz görsel olarak hoş olmasa da bunun da kolayı var. İstesem dışını boyayabilirim. Ama şimdilik bıraktım. Bahçem bu hafta sonu kaldı. İlerleyemedik. Havalar çok soğuk gitti. İnşallah onların devamını da size çekeceğim. Şimdi sera örtüsünü takmaya geçeceğim. Arkadaşlar örtüyü taktım. Gördüğünüz üzere. Bakın böyle fermuarları var. Her iki taraftan da bu şekilde açıp bunları gündüzleri kaldırıp şöyle havalanmasını sağlayabiliyorum. Çok don olursa da ben ilk aldığım senesi tabii biraz acemilik, buralara sıcak su şişeleri koymuştum. Yani birazcık olsun, bir nebze olsun soğuğu ılık hale getirmesi için. Tabii biraz yıprandı, biraz küflendi ama olsun, benim işimi görüyor. Şimdi bunun nasıl taktığımı falan gösterdim.
Bu şekilde bakın üstten köşeleri var. Çok basit, çok kolay. Şimdi balkonum battı. Bunu tamamen tekrar yerine yerleştirmeden burayı bir yıkamayı düşünüyorum. Müsaadenizle. Arkadaşlar balkonu yıkamaktan vazgeçtim. Aklıma geldi sonradan tekrar burada toprakla uğraşacağım için dikim yapacağım sizlerle. Bir kargom geldi. Kargoyu birlikte açacağız. Ben buralardan şu şekilde cırt kelepçelerle sağlamlaştırdım. Fırtınalı havalar olabiliyor. Bu serayı ilk aldığım senesi bunu yapmadığım için olduğu gibi bir köşeden bir köşeye uçurdu. Şimdi şu suntaları yerleştireceğim. Neden? Bu suntalar bana bir düz zeminlik sağlıyor. Çünkü şu plastikler çok da öyle sağlam değil ama birinci senesi öyle idare ettim. Daha sonraki senelerde böyle suntaları koyarak şu ortadaki demirle bir şöyle sertlik, bir düz zeminlik bana sağlamış oldu. Daha rahat oldu kullanımı. İşte böyle bu şekilde de kapattık mı Allah'ın izniyle bitkilerimizi korumuş olacağım. Sizlere de buna benzer bir şeyler böyle işte ahşap kendiniz yapabilirsiniz. Ama üzerine dediğim gibi zirai don örtüsü veya polar, ne bileyim örtü, çarşaf sıcak tutacak, donları, soğuk havaları kıracak bir ortam hazırlamanız. Şimdi bu suntaları yerleştireceğim buraya arkadaşlar. Evet, raflarım hazır. Gördüğünüz gibi. Bundan bir tane de yukarıda var benim arkadaşlar. İki tane almıştım ben bundan. Çok memnun kalmıştım. Naylonu çok sağlam değil ama yine de yani dikkat etmezsek yırtılma olasılığı çok yüksek. Şöyle aşağıya kadar çekebiliyorum. Kelle biraz zor oluyor. Bir saniye. Evet, bu şekilde kapattım. Yine yağmur başladı arkadaşlar. Sukulentlerim biraz daha yağmurdan faydalansın istiyorum. Yağmur suyu gibisi yok. <clears throat> Şöyle bir genel. Bunlar beraber diktiğimiz türler. Aslında bu köşe de çok güzel oldu böyle. Hepsi bir arada.
Bakın. Kızarmaya başladılar. Burada bunun annesi var. Şöyle göstereyim bakın. Kıpkırmızı oluyor. Çok severek, severek aldığım bir tür. Opalinam. Bu da pembeleşiyor. Burada da var bir tane opalinam arkadaşlar. Şöyle. Bakın şeker pembesi olacak daha. Jelibonlarım kızarmaya başladı. Güzelim tesbihim hala açıyor. Tarçın kokulu. Evet. Sonbaharın renklerini de görün. Çok güzel. Yağmur sesini duyuyorsunuzdur belki. Bakın renklere. Arkadaşlar buralara da böyle kendi kafamca asma çubuklarını eğdim. Böyle birkaç tane. Çok aşırı yağışlara karşı buradan aşağıya böyle üzerlerine, o tarafta da var, naylon kapatacağım. Korumaya alacağım. Çok soğuklarda sadece bu şekilde örterek korumaya alacağım. Zirai don örtüsünden bir tane daha sipariş verdim. O da gelecek inşallah. Bakın ne yaptım arkadaşlar. Perlede denemek için bunun orta göbeğini aldım. Buradan yavrular vermesini istiyorum. Yani annenin ortasından yavrular istiyorum. İnşallah olur. Bunun almadım. Buna kıyamadım. Bir tanesini bir deneyelim. Bu opalinam kendine hayran bırakan güzelliğiyle kıyamıyorum. Çok güzel. Bu türümü aldığımda Nurcan Hanım'dan aldım bunu. Kendisine selam olsun. Küçücüktü. Öldü ölecek. Koruyamadım ilk etapta. Sonra bitki koruma zirai ilacı alarak ilaçladım. Pomza taşlarım da düşüyor. Sonradan bu tek saksıyı aldım. Bu tek saksıda daha güzel gelişti. Toparladı kendini. Bununla beraber bir tane daha kıvırcığım var. O da çok güzel oldu. İkisinin gözüne baka baka çok şükür tedavi ettim. Bu şekilde. Bakın şu güzelliğe. Bu da çok güzel kızaranlardan. Bu moraranlar, morlar, kızarmalar, jelibonlar, işte bunlar böyle kış renklerimiz. Bakın.
Yani böyle bir arada tıkış tepiş çok daha mutlu oluyorlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu çiçeklerimi daha içine yerleştirmeyeceğim seramın. Biraz daha burada ben takip ediyorum zirai donları. Havaların çok eksilere düşeceğini fark ettiğim anda, gördüğüm anda bunların hepsini buraya içeri alacağım. Hepsinin örtüsü hazır. Tedbirlerimi aldım. Arkadaşlar siz de tedbirinizi alın. Gerçekten çok özel, güzel, alması da edinmesi de kolay olmayan türlerimiz. Bazıları çok pahalı. Bakın Lavely Rose'larımız burada. Bu neydi? Yine aklıma gelmedi. Funky. Evet, Funky. Funky'nin yapraklarını aldığım için biraz böyle tipi kaydı ama olsun. Ortadan yenileri geliyor. Çok güzel olacak. Yavrularını da dört gözle bekliyorum. Kroma. Kromam da çok kızaranlardan. Mirinea. Bakar mısınız renklere? Pespembe oldular. Albert'im. Fred'im. Lola'm. Lilacınam. Böyle pembe oviferiumum. Comics'tum. Harika. Bu da Painted Frills. Bunu da çok çok aradım. Sonunda buldum, edindim çok şükür. Bakın kıvırcığımın bir tanesi de orada. Çok güzel kıvrıldı, marullandı. Orada yine Albert'im var. Hala da çiçek açanlarım var. Yetişemedim, tam gösteremedim. Bunlardan dal aldım arkadaşlar. Bunları hep beraber yine birlikte yine dikelim. Evet, orijinal sesimiz böyle köpeklerle, kedilerle, tavuklarla. Çok şenlikli <laughs> bir mahallemiz var. Bazı arkadaşlar sağ olsunlar çok hoşlarına gitmiş böyle kedi, köpek, tavuk sesi, horoz sesi. Burası böyle arkadaşlar. Müstakil olunca herkes kendine göre hayvan ediniyorlar, edinsinler. Çok da güzel oluyor. Yani bulabilirsem aslında ben bile bir tane köpek almak istiyorum. Müstakil evlerde şart oluyor. Bakın çok güzel. Bebişleri ne kadar güzel çıkıyorlar. Yavrularımız hala diplerden maşallah.
Bebişler veriyorlar. Ben biraz hızlı çekiyorum arkadaşlar ya. Valla bilmiyorum, yine siz yorumlarda yazın. Uzak çekim mi, yakın çekim mi görmek istersiniz? Kendim nasıl görmek istiyorsam aslında öyle yapıyorum size de. Perlelerimiz gayet güzel toparladılar kendilerini. Çok da güzel bir görsel oldular. Evet. Bu Springtime'ım da yavru verecek. Bahçe. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Daha çok videolar çekmem lazım. Hafta içi atabilmem için peş peşe. Vaktim olmuyor. Bugün cumartesi. Bugün bir tane video gelir inşallah. Debi. Böyle. Suyonum. Arkadaşlar, bir tane daha suyon aldım. Suyon fril. Çok sevindim bulduğuma, alabildiğime. Kargoyu açacağız birlikte. Bakacağız. Güzellikleri ben de daha açmadım. Sizinle birlikte açmak istiyorum. Heyecanla bekliyorum aslında. Bu çekimi bitireyim. Opalina'nın güzelliği. Bakın. Stali. Staliler çok güzel kızarıyorlar. Bakar mısınız ya? Çok güzeller. Üzüm gibi. Arkadaşlar, inşallah beğenmişsinizdir videomu. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğenenlere herkese teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Gerçekten sizlerin teşvikiyle başladım. Sizlerin desteğiyle de devam edebilirsem ne mutlu. Bu şekilde. Çiçekleri içine yerleştirirken yine çekeceğim. Size göstereceğim. Nasıl örtü alıp örttüğümü, koruduğumu, bunların hepsini tek tek sizinle paylaşarak yapacağım arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.